Merhaba arkadaşlar. Bize verilen ifadeyi açalım. A çarpı. Önce ikili çarpımı yapıyorum. Çarparsak iki b eksi iki i artı b çarpı i eksi i kare eşittir on. Arkadaşlar i kare eksi bire eşitti. Bir eksi de önünde var, artı bir. Reel kısmı öne yazalım. iki a artı bir artı imajiner kısım i parantezinde b eksi iki eşittir on. A ile çarpacak olursak arkadaşlar a çarpı iki b artı bir artı a çarpı b eksi iki çarpı i eşittir on. Bakacak olursak sağ tarafta imajiner kısım yok arkadaşlar. O zaman imajiner kısmın katsayısı olan a çarpı b eksi ikinin sıfır olması, reel kısım ise a çarpı iki b artı bir eşittir on olması gerekir. Arkadaşlar a çarpı b eksi iki sıfırsa ya a sıfırdır. Ama a'yı sıfır alırsak arkadaşlar diğerini de ne yapacak? Sıfırlayacak. O halde olmaz. Demek ki b eksi ikiyi sıfır alacağız. B'nin değeri ikiye eşit. B yerine iki yazarsak burası beş oldu. A'nın değeri de ikiye eşittir. Soruda A ile B'nin toplamını istemişti. Cevabımız dört. B seçeneğidir. Başarılar.